Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız inşallah haliniz, hatırınız iyidir. Vallahi Ali'nin işi vardı, ben de sobayı böyle
Arkadaşlar bahçemizi hem küllüyoruz. Kül de iyi gelir toprağa.
ne yapak, nereye dökek?
Değişik değişik yerlerine döküyoruz tekrar.
Hali.
Toprağa karıştıracak bunları.
Ne yapacağız, mecbur dökeceğiz.
Hatice Hanım'ın görevi bugün zobaları doldurmak.
Hatice bulaşığı yıkadım, aşağı iniverdim.
Hepsini de dolduralım güzelce, dolu kalsın. Şu zeytin fidanlarımız var, onları bir dikelim.
Onları sana zahmet bir ne yana tek ona göre çıkarayım. Belimiz nerede, içeride mi?
Bel içeride mi bilmiyorum, bakarız ya, buluruz.
Dur alayım hemen bir dakika.
Tamam.
Şurada dikmedim. O da.
O ayvayı da dikelim arkadaşlar.
Geliyor belim.
Bir küçük fidan getirmiş Hatice Hanım.
Getireyim.
Ee, buraları da ekti ama daha henüz çıkmadı. İnşallah toprak ısınınca arkadaşlar ilk şeyde çıkar diye düşünüyorum. Hatice Hanım tabii ikinci şeyi yapmış arkadaşlar. O öyle mutlu oluyor. Onun için de fazla karışmıyorum. Tabii ki böyle olmuyor ama o öyle istiyor.
Ne yapayım, elimizde yanıyor.
He.
Bir kadem evvel olsun yani. Niye kızıyorsun?
Tamam. Kızmıyorum, kızmıyorum.
Şuraya yakın cana dedim hemen. Oh, yeşersin.
Kızmam, ben sana nasıl kızarım?
Ben, ben onu dur dikeceğim, dur hemen.
Onu nereye dikelim?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bence onu tam hemen şöyle iki metre ötene,
Aha.
yanına.
Aha, şuradan su geliyor.
He, yanına dik onu.
Buraya su gelmiş.
Tamam.
Aha. Buradan aha su tam buraya gelmiş.
Tamam olur. Ayva zaten fazla büyümüyor arkadaşlar.
Ya Bismillah diye. Yalnız kupre Ala.
O da Hatice Hanım'ın elinden olsun bakalım. Söyle.
Kupre. Kupre kupre.
Tamam, gübreyi ben getiririm. Hele sen bir aşağı aşağı gidip dökme, az yukarı gel.
Yo yo suyun tam denk lan.
Ya suyu dibine doğru tutarsın. O öyle düşünme ya.
Şuraya mı diyor?
Öbür ağaçlara fazla yaklaşıyorsun. Evet.
Ali su gelmez buradan da canım.
Gelir gelir.
Niye?
Arkadaşlar Hatice Hanım onu toprağına bulursa. O, ora, o toprak da güzelmiş ha.
Vallahi ben ne diksem oluyor. Bakalım inşallah olursa yerik arkadaşlar. Gelin. Şunlar da hep şey la. Neydi onun?
Kök kök ora kara toprak.
He. Kara değil de işte idare eder taş doladı. Aha ya. Baksana. Kekiğin şeyler onlar.
Kekiklerin kökleri aynen.
He he. Kekikler
Arkadaşlar toprağımız çok da kötü değil. Çok da iyi değil.
idare eder.
İkisinin ortası.
Çünkü niye geniş kazdın demiyorum. Su gelsin. Deyin herif. Tamam.
Tamam.
Bir de kuple getirek.
Az da bu yandan kaz yine.
Şuradan mı?
E az derin olsun kök. Daha güzel olur. Hayır hayır, şeyin içine kaz diyorum. Çukur çukur.
Oraya gitmiyor, gitmiyor. Taş, taş.
Yetmiyor mu? Sana öyle geliyor.
Vallahi taş.
Taş mı?
Gitmiyor herif. Baksana.
Taş değil ya. Taş olmaz orada.
Aha, aha.
İçine dek gelmiş bir tane kepri yuvalanmış.
Aha işte. Bak. Gördün mü? Kepir, kepir.
Aha çıkıyor bak, çıkıyor, oynat. Gördün mü, oynat.
Kepir taş.
Gördün mü? Kepir dediğim o işte. İçine yuvalanmış toprak aktarılırken.
Da işte.
Hı.
Ecidik. Sana zahmet bana vermek. Bir kuple getir şey lazım.
Yo öyle de koysan tutar o. Sonra üstüne korur toprağı.
Ali garibanıma ne yer? Sen onu etmiyorsun da o seni utandırır bak.
Evet, doğru söylüyor arkadaşlar.
Demedi deme.
Bazen küçük olarak gördüğümüz.
Ha, bu seni utandırabilir. Sen onu bağırmayan da. Hı. O Paris olacak.
Hadi bakalım. Ona ben karışmıyorum arkadaşlar. O Hatice Hanım'ın. Kendi elleriyle tutayım mı?
Şöyle bir tutsana, bir tutsana.
Hadi tutayım bari.
Bukluyordu. Tutsana, ben sana yardım edeyim de.
Şu kara topraktan at bak şöyle.
Ben sana yardım edeyim de sen bana etmeyin herif.
Hı. Evet. İlk Hatice Hanım kendi fidanını dikmiş oldu. Bir de çığına bakayım.
Öte bir dur sen. Bismillahirrahmanirrahim. Ona bir can suyu veririm, sen dur. Dibine de bir kuple getiririm. Sen o beğenmediğin o hayvan. Bu kadar da yoğurdu şeyden.
Değil mi? O kocaman olduydu.
He, aha böyle olduydu. Oradaki.
Ona bir de can suyu verirsin.
Bunun yarısıydı, yarısı.
Hadi şu zeytinleri de dikelim.
Nereye dikek? Ona da bir yer verek de.
Arkadaşlar bunlar zeytin. Zeytin ağacı iki tane.
İnşallah olur.
Bunu aslında ben evden uzak dikmek istemiyorum da Hatice Hanım evden diyor biraz uzak olsun ağaçlar diyor.
Bence de.
Ben de geçen arkadaşlarımız yazmış. Biz zaten hep böyle bir şeyler düşünüyorduk. Birisini Elif kızımın anısına olarak, hatta ikisini de bunları gördükçe onu hatırlamak için eve yakın olsun istiyorum ama Hatice Hanım da diyor ki evin önünü kapatır diyor.
Aynen. Aynen yavrum. Oraya zeytin büyüyor. Adem orada gördüm ya. Şurada inip çıkarken şura düzlenmiş olaydı.
O zaman şöyle tam yanına şuraya dikelim.
Şura olabilirdi mesela bir tanesi. Şuraya olabilir mesela. Yapabilirsin bak bir tanesini şuraya. İstersen.
Yok, aha şuraya yapalım ki buraları ayıklayacak arkadaşlar. Bu ama burası taş, burada tutmaz.
Ali şura bak güzel bak. İstersen şu orta.
Şu boş yer değil mi?
He şura olabilir.
Tamam, onu birini oraya.
Zeytin ağacı şeyden baktığımız zaman, camdan baktığımız zaman oradan olabilir. Şu ağaçların arasına dikebiliriz.
O zaman birinde hemen şu köşeye dikek ki olur mu?
Sen bir şey yap. Tamam mı?
Tamam.
Yatır da düşmesin yazık. Al canım. Hı. Aha ta oraya. Odunları.
Burası iyi mi?
Orayı şey yap baksana. Odunları biraz bu tarafa sallayıver.
Odunları zaten kıracağım ya.
Şu yanına.
Kıracağım için şuraya az.
O gün attıydım ecik o yanına ben.
E, biraz da ben atayım.
He he. Hava iyiyken odun.
Arkadaşlar.
Onlar aslında atmak gerekiyor da hepsini bakma sen çamurda bu yanında geçem yok. Şu camı baksana. Cam ecik öte et ben böyle odunları o yanda sallayayım sana.
Tamam. Ama oraya da koydum mu arkadaşlar hemen odunun altına fare geliyor.
He? Fare geliyor da ya.
Ondan dolayı fazla da ben etrafına koymak istemiyorum.
İşte yarıpta Ali yarıpta.
İçeri taşımamız lazım. Bak hep fare yuva altı.
Olur Ali. Bura tarla tapan Ali. Fare dolu, hepsi dolu, sıçanı dolu. Olur yani. Onu ben güzel bir şekilde Allah izin verirse şey yaparım. Önceki halim olsa yararım da. Dün yine dedim elimi elimi dedim furarım da dedim yaracaktım Ali. Baktım biraz ıslanmış ya, sert geldi. Paltayla nasıl kırıyordum ben şimdi yapamıyorum arkadaşlar önceki gibi. Onu oturuyordu bir hafta boyunca kırıyorduk, yığıyorduk ince ince. Erinmiyordum, yorulup. Onları da bu yana atsana canım.
Hı.
Onları da bu tarafa at at, oradan alması zor olur işte.
Daha çok düzenleriz buraları. Bak.
Ta oraya şey yapıver.
Ya getirdim buraya diktiriyorum arkadaş ya.
Ya olsun olsun sen ha, dik oraya yine de ha. Oraya yumuşak toprak ya, onun için dedim güzel toprak oranın.
Toprak.
Ora çok güzel Ali toprağı.
Öyle mi diyor? Hem dulda da diyorum ha.
He. He he dul da güzel bence. İyi olur.
Ama altı taş.
Olursa. Ama beri tarafa gelecek. Bilemiyorsun ki Ali.
Ya.
Beyaz. Bilemiyor ki.
Buyur buradan yak. Alt hep böyle.
Al işte. Ana. Neyse gel.
Dikmiyorum arkadaş burayı, inat değil mi?
Yok o zaman gel. Hadi gidelim aşağı şu kocalara dikek.
Aşağıda gitmiyorum.
Ya.
Gel bu tarafa.
Şey diktiğim yer var ya. Onun hizasına gidelim o zaman. Neredesin?
Gel. Birini şuraya dikeyim. Tamam mı?
Bak ta suyun gittiği yere dik o zaman.
Suyun gittiği yer şura.
Tamam işte su ıslansın.
Suyu o, o ayrı. O, o öyle mi gidecek su sürekli? Arkadaşlar beni kızdırıyor. Kusura bakmayın yani.
Ama sana bakma he. Su. Al işte. Bazen bilemiyorum. Taş gibi oluyor.
Yüzü sert yüzü.
Birinde nereye dikek biliyor musun?
Nereye?
Hizalayın olmuş gibi birinde şuraya dikelim.
Nereye?
Aha şuraya. Tam. Biri orada olsun. Biri, biri de şu orada olsun da.
Birini şu köşeye dikiş.
Aha şurada da olabilir. Hizalayın da olabilir hadi. Beyazla altını örsen ıslandıkça herhalde bu kararıyor bence. Arkadaşlar. Şöyle. Ya Bismillah diyek.
Bir şey
Toprağı karaymış dibindeki. Toprağıyla beraber gübre getirmedim ama.
Hı?
Gübre getirmedim ama diyorum. Hı. Ya bismillah.
Hı.
Tutayım mı?
Yok. Yerine durur. Hatta biraz şöyle. Hı. Şöyle getireceğim, getireceğim, dur bir.
Keşke azıcık gübre getireydik.
Şimdi birini de nereye dikeceğim biliyor musun? Balkonun önünü gerer mi? Germez. Ya da bu tarafı belki araba park yeri yaparız.
O yanına dedim ya acık öte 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 öte. Azıcık daha git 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 ortala ha, ha oraya.
Burada çukur var.
He?
Çok yakın oldu.
Yakın olmaz. Azıcık daha yapabilirsin azıcık daha. Hızasında olsun ikisi de.
Burada aslında boru var. Borunun şeyine geliyor.
Hem şey duldalar hem şey iyi olur bu yandan. Hani. Yumuşak mı toprak? Yumuşak.
Ha şey, buradan çıkan topraklara
He he. Ora güzel olur Ali. Biri de şeyde ya ağacın. Onun için dedim. Belki doğru söylüyorum. Buralara şuralara araba çekerlerse Ali. Olur ya, kapıyı açıp şöyle üç dört tane şuraya araba sokabiliriz. Araba olabilir. Araba olur. Şeyler acaba su istedi mi ki ağaçlarımız diyorum.
he, sulayabiliriz.
Hortum bir tane nasıl ayarlayacağım Ali?
Hortumda ya su çıkışı vereceğim evin içinden. Onu işte bir elimiz değmiyor bazı şeylerde.
Değil mi? Onu en azından diplerine tutar iyi olur. Ya bismillah onu da. Ha oranın şey de öyle olduğuna bakma sen. İyi oldu aralı. Çünkü üçünün arası şey olur Ali.
İnşallah tutar.
Benim de senin derler ya. Keşke birini ben dikeydim gene, birini sen dikseydin. Bazen arkadaşlar elden ele gerçekten fark ediyor.
Ben bir az gübre getireyim.
Kürek getireyim mi?
Yok ya, şunu alıvereyim.
Ön tarafta kürek.
Şunu alıvereyim.
Yanladım dolmaz. Geçen ecik böyle burnuyla vurdum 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 incettiydim Ali. Tezekleri. Dımrığıyla azıcık şöyle vursam da yaşıyla şey yapsam keşke. Yapıversem. Arkadaşlar gübre olmayınca olmuyor. Gübrenin şeyine olacak inşallah Ali.
İnşallah.
Benim değil delle ya. Biraz biraz at diplerine güzelce.
Ecik de he onu unuttuydum bak. Onu unuttum Ali. Onu da sulayak. Olursa şuradan dediğim gibi bir çoluk çocuk koparsa bir gelen toplasan değil mi?
Olur, niye olmaz?
Vallahi ufak daha tez büyüyor arkadaşlar. Onun yarısı kadar bile yoğurdu diyorum ya, diktim bir senede maşallah. Ama suyu bol bol verdiydim dibine Ali onun. Ya bismillah. Can suyunu arkadaşlar. Ecik daha dökersin dursun da. Tamam o dursun o kova istersen yanında. O birazdan çeker arkadaşlar. Eciğin de kayısıya babası.
Ayvaydı.
Aman kayısı demişim ayvaya.
Birer de onlara getireyim.
Onun dibine şu onun ecik daha dökebilirsin. Ona biraz az oldu. Hı. O gariban, o arsız oluyor, tutar. O iyi doldu. Hani. Şu onu da o az oldu hani.
Hangisini?
Aha o yanındakini. Ecik de ha. Ötekileri bilmiyorum ki sulasak mı ki?
Hangileri?
Ecik ecik şu onları.
Bunlara da su getireyim. Sen...
Toprakları öyle düzlüyor mu can?
Şimdi toprakları böyle düzlemezsem yamuk yumuk oluyor.
Yamuk yumuk oluyor oralar değil mi?
Hem de telin altı, duvarın altı sağlam olur.
Bayağı bir. Gerçekten bayağı bir
Arkadaşlar hayvanlar zayıf noktaları biliyor. Nerede zayıflık var oradan. Birazdan aşağı gideceğiz şimdi sizlerle.
eşiyorlar.
Şunları da toprakta kaybolsun.
Onları aynı. Şuraya baksana.
Hatice Hanım yapmış ama yapamamış.
Bayağı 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 bir buralarda yamuk yumuk. Hani bazen hava şeyli olduğu zaman yanmıyor. Biliyor. Yani. Bazen güzel yanıyor, bazen yanmıyor. İyi, burayı hemen hemen yarılamışım mı diyeyim. Kaç kalmış? Bir, iki, üç, dört, beş. Bir de oraya altı tane kalmış. İki, dört, beş. Yarıdan az kalmış Ali. Bir tanesi.
Evet. Arkadaşlar buraları da hem güzelce düzenlersek geriye pek bir şeyimiz kalmıyor. Evimizin dış cephe boyası duruyor. Onu da nasip olursa şimdi yapmayı düşünmüyorum. Havalar şöyle bir ısınsın güzelce.
Ali lan.
Fazla da bir taş şeyimiz kalmadı.
Baksana.
Şöyle.
Trambo ağzından böğürtlen bu değil mi?
Ha, bunların arasına dikeriz.
Taşı bir iki tanesini kaldırıp dışarıya sarsın varsın gitsin.
Tabii tabii. Biraz şöyle daha güzel olur.
He, dış yüzüne sarsın gitsin.
Kuşburnu, kuşburnu.
Kuşburnunun şeyini dikeceğim. Ee, çayını deyin şey yaptı mı ya.
Ee,
Bir iki tane aslında çekirdeğini bak aklımdayken keşke taşın altına.
o sarı sarı sarılardan var ya kuşburnuna benzeyen.
Gelin parmağımı ne diyorlar?
Hangisi ne diyorsun bilmiyorum onu.
E, sizin o tarafta vardı ya.
Sen şeyi diyorsun.
Ha.
Kuşburnuna benzeyen sarı sarı açan çiçeği diyorsun.
Ha onlardan da dikeceğim şöyle.
Onu bizim kayanın ardından onun ufağını sokacağım, bir tane getirip dikeceğim o zaman.
Öyle diyeceğim zaten.
He, o pek güzel şeyi diyor. Böyle gül reçeli yapmıştım bir sene. Bu yıl değil de.
Güzel oluyor arkadaşlar, tavsiye ederim sizlere de.
Çok güzel sarı çiçeği de arkadaşlar. Şeyden gelirken de koyun birinde de doluydu ya yolda bir yerde. O şeyden açmıştı yollarda.
Bu yabani otlar biter aralarına. Yabani otlarına bittikçe olacağın kekikleri bırakacaksın arasında.
Bence de.
Pek güzel olur.
O sarı senin dediğin gibi kuşburnuna benzeyenden dikelim. Ama işte taşları bir iki tanesini kaldıracağım.
Kaldırırım kaldır, onları ayarlarım. Güzelce şöyle gübreyle dikeriz.
Evet, ona göre bence de pek güzel olur. İyi olur.
Yemyeşil olur.
Dışarıda şey olur biliyor musun?
Ha.
Güzel sapsarı düş.
İçeriden de asmayı dikeriz. Dışarıdan o yeşillik mesela kuş burnudur.
Şeyi düşün. Sapsarı şuralarda şöyle çiçek açmış değil mi?
Baharı açar.
Onu unutma, aklında olsun da gittiğin zaman getir.
Tamam.
Bir iki tane ufağı vardır belki.
Hatta
Bir şey de çoğdu. Bizim arkamda o mezarlıktan tarafta bahçede var ya.
incir getirelim, doğal incir. Arkadaşlar bunların da o tarafta doğal incirler oluyor. Oralardan bir iki kök getirip aha bu kenarlara ne beklettin mi güzel olur.
Alila. Ben ta çocuğuken diyeyim o şey gelin komşunun şeyi vardı ya inciri. Hala bu yıl daha yumruk gibi incir vermiş idi.
Toprağın güzelliğine bak arkadaşlar. Toprak kötü yok ama toprak bir kısmı iyi, ikisi arada karışıyor.
Gene de yok. <laughs> Belli olmuyor yine. Va olsun da diye ya olsun da bir apas toprağın olsun Ali.
Aynen.
Hep şey de öyle diye derler. Bilmiyorum sizler de de öyle derler. Olsun.
Arkadaşlar her sabah geliyorum şöyle bir tel arası döşüyordum. Bugün de burayı döşeceğim. Aşağıda bizim <laughs> yaramazlar nerede zayıf noktalar var oralardan kazıyorlar geçiyor.
Hatice'nin bahçeye de içine yatmış. Girmiş alttan. Gördüm çünkü dün. Kapı şöyle örtüydü ya Ali. Baktım anam bir baktım içeride gezeliyor. Bir baktım hoş dedim. Ondan sonra telin altından bunu.
Nereden giriyorsa hemen ne işin var dediğin zaman da arkadaşlar sanki adeta anlıyor. Hemen masum masum gidiyor, oradan geri çıkıyor. Aslında çok zeki bir hayvan da.
Vallahi abi. Ben de böyle ne yaptım biliyor musun herif? Öteki beyaz ortada yoğurdu ya. Sabah ona haksızlık etti ya. Ben de ona haksızlık ettim. Kalan balığı sarıya verdim.
İyi etmiş.
He ne yapayım, ağzından alıyor hayvanın. Ben de dedim yazık öyle yeme böyle ye. Vallahi yaptım onu.
Gel bakayım. Burada dura görsün şurada.
Hadi gel gidelim. Aşağıya diyorum.
İyi iyi.
Arkadaşlar bu kısmı böylece
Şöyle öre öre.
döşedim. Bir de içeriden yürüme yolu gibi bir şey yapacağım.
Şurayı zaten şey yapmışsın şöyle.
He.
O taşı nereden atacaksın?
Hangi taşı?
Oraya. İçeriye.
Götürürüm el arabasını. Gel.
İşte en şeyi çamur olduğu zaman bir iş fazla yapılmıyor arkadaşlar. Yağmur şu an, bugün hava biraz bulutlu diyelim. Bu şekil. Görmüş olduğunuz gibi. Şu koşuyu atsana. Orası açık kalmış.
Hı?
Bak şuradan girebilirler.
Oralara hep öreceğim ben.
Şuradan girebiliyorlar arkadaşlar. Şuradan. Ali. Buradan.
O açmıyor, açmış orada.
Oradan da giriyorlar.
Ben diyorum bu taş niye yuvalanmış?
Oradan da giriyorlar Ali.
Çünkü bak izlerine bak patilerin.
He he işte diyeyim oradan da.
Ya.
Diyeyim bir acıcık bir yer bulsalar hemen burnuyla kakalayıveriyor.
Beton olmayınca bu iş olmayacak.
İşte beton arkadaşlar bazen arkadaşlarımız diyor betonu ne yapacağınız, her taraf beton diyor ama bazen de olmuyor arkadaşlar. Betonsuz dolu vermiyor. Şuradan hemen atlarından toprağın altını eşiyle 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 giriveriyorlar burnuyla. İkicik yağmur yağdıydı ya, kurban olduğum Rabbim. Kekik arkadaşlar kuru. Bakın buradan Ali. Şuna bak hey Allah'ım he.
Yeşermiş. Bu kekik mi, emin misin?
Kekik.
Diğer kekik bu.
Diyelim şu oturmuş.
<laughs>
Kekiğe benziyor ama. Buralarda ne çok şey var. Ha. Görüyor musun şöylece?
Bak bak seninki nereden açmış gel.
Benimki biliyor yerini, yurdunu biliyor. Sen merak etme. Aha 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 ben gördüm onu dün. Bak. Bur <laughs> Şuna bak hala bir.
Arkadaşlar.
Şu.
Buradan açmış.
Şuna.
Geçiveriyor buradan.
Adeta değil mi?
He.
Yani. Çıkıyor. O sanki o şurada sarımsak mı? Hadi bir neymiş o?
Ne?
Şu neymiş beyaz gene?
O şey, öksüz çiğdemler oluyor.
O siz olan.
He. Arkadaşlar bunları böyle şöyle düzersek.
Biz varken girdi hiç. Ben yokken bahçemi mahvederler arkadaşlar. Yarın ektiğini düşün değil mi Ali? Emek veriyor. Onlara da gene bakıyorum, bakmıyorum mu? Elimden geldiğini veriyorum. Güzel oluyor yaptıkça. Güzel bir şey çıkıyor. Sen bu o yandan ne zaman o sürersin. Bu yandan ör. Yağmur olmadan.
Değil mi?
He he bu tarafı ör. Bu yanına yap.
Şurası şöyle.
O yanına yakın ya, onun için diyorum burayı. Daha öbür tarafı da mı öreceğim?
Tabii ki.
Ali o yanda beton var. O yanına örmeyeceğiz. Neden diyeceğim? İç tarafa atacağız onu. Yürüme mesafesi.
Bura arkadaşlar bu taraflara şöyle göstereyim. Beton atmamıştık alt taraflarına. Öbür tarafa o yanda var. Şuradan ağrı şöyle. Ali.
Böyle yavaş yavaş öreyim Hatice Hanım.
Diyeyim ki şuradan ağrı şu tarafa atmamıza, örmemize gerek yok taşı.
Tamam, yok zaten örüm.
O yanda değil, iç tarafa şu yana atmışım da onu yürüme.
Onlar zayıf noktaları biliyor. Oraları da kapatırsak.
He he oralar.
Arkadaşlar umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.